Ancak iblis secde etmedi.
Etme.
Şimdi Sad 75'e geçebiliriz.
Evet.
Hızlıca ayetleri baştan alıyoruz. Meleklerin hepsi secde etti. Neden? Allah istiyor diye. Allah Azze ve Celle istiyor diye kendi kudret eliyle sonradan yaratılmış bir çamur ve toprak parçasıyla oluşturulmuş Adem Aleyhisselam'a secde ettiler. Bizim bugün Adem Aleyhisselam'ın imtihanına karşılaşmamız gibi.
Hı hı.
Onlar Allah Azze ve Celle'nin emrine itaat ederek nasıl ki Adem'e secde ettilerse bugün de müminler Allah'ın emrine itaat ederek Kabe'ye secde ederler. İblisin itirazı kimeydi? Allah'a mıydı? Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı değildi. İblisin başkaldırısı Adem'in kendi yerinde olmaması gerektiğini iddia ediyordu. Diyordu ki ben orada olmalıyım. O saygıyı ben görmeliyim.
Herkes bana secde etmeli.
Bana secde etmeli. Ben zaten
Ben ateşten yaratıldım. Bana niye topraktan yaratılana niye secde? Öyle mi düşünüyor hocam acaba?
aynı maddecilik olarak yaptı.
Evet.
Rabbimiz de buyurdu ki, şimdi oradayız.
Evet.
Dikkat ederseniz sizi sofra sofra gezdiriyoruz. Nereden başladık? Bakara, Ali İmran, Araf, Hicr. Şimdi Sad suresi 75. ayetteyiz. قَالَ يَا إِبْلِيسُ مَا مَنَعَكَ أَنْ تَسْجُدَ لِمَا خَلَقْتُ بِيَدَيَّ أَسْتَكْبَرْتَ أَمْ كُنْتَ مِنَ الْعَالِينَ. Ne olmuş?
Allahü Teala diyor ki mealinde Allah ey iblis dedi. Kendi ellerimle yarattığım şu varlığın önünde secde etmekten seni alıkoyan nedir? Büyüklük mü taslıyorsun yoksa ululardan mısın?
Yani sen bu baş kaldırıyı nereden buluyorsun? Neye sahipsen onu ben sana verdim, diyor Rabbimiz.
Evet.
Yani iblisin bu baş kaldırısındaki haksızlığını yüzüne vuruyor ve ona bir nevi tövbe edebilme fırsatı veriyor Allah Azze ve Celle. Çünkü o anda iblis dese ki Rabbim sen haklısın, her zaman haklısın, hep haksın, ben yanlıştayım, beni affet dese belki iblis oradan kendini bir kurtarma kapısına sahip olacak. Yine bakın Allah Azze ve Celle'nin ne kadar merhamet sahibi olduğunu buradan bir de anlayalım. Şurada iblisi bir anda helak edebilir, yok edebilir, hiç olmamış gibi edebilir, şekilden şekile sokabilir ama hala diyor ki ey iblis, kudret elimle yarattığım, yani benim için çok değerli, o yüzden kudret elimle yarattığım buna niye secde etmedin?
Hı hı.
Kibirlenenlerden mi oldun, sana bir ululuk mu geldi diye onu düşünmeye, kendine çeki düzen vermeye bir kapı aralıyor Rabbim. Şu şefkate bakın. Kime karşı? Verdiği sayısız nimetle onurlandırılmış, bütün ırkı helak olmuşken helak edilmemiş olan iblise Allah Azze ve Celle silkelensin diye fırsat veriyor.
Hı hı. Evet.
O da diyor ki kâle estağfirullah ene hayrun minhu halakteni min nârin ve halaktehu min tin.
Evet. İblis ben ondan daha üstünüm çünkü beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın diye.
Biraz aşağıdan İbrahim abi. Yani materyalistlik yapıyor, maddecilik yapıyor.
Evet.
Ben ateştenim.
O siyahtır, ben beyazım. O uzundur, ben kısayım. O mavi gözlüdür, ben...
Bizde günümüzde de var ya hocam, sen kimsin kardeşim falan olayı var ya böyle bir. <laughs> Kimsin sen?
Geçen bir tanesini gördüm. Diyor ki sen benim kim olduğunu biliyor musun diyor.
Ha işte
O da diyor ki yazık diyor. Kim olduğunu da unutmuş diyor.
<laughs> güzel.
İnsanlar kendi ellerinde bulunan imkanı kimin verdiğini unuttuğu zaman çevresindeki bütün herkesin kendisi için yaratıldığını düşünecek bir egoistliğe ve narsistliğe düşüyor ve işte asıl helak orada başlıyor. Nemrut gibi bir adamı
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.